Evet, ilk önce arka plana harita getirmeyi nasıl yapıyorduk? Şuradan buradaki iki tane haritamız vardı normalde. Bu bilgiyi bunu getirdiğiniz zaman arka plana geliyor. Şu şekilde Türkiye'yi zoomlayabiliyorsunuz. Şimdi bu harita Google Map aslında. Şimdi Google Map'in haricinde diğer haritaları nasıl getireceğiz? Ona bakalım. Şu şekilde internetten XYZ Tiles dedim. Ben mesela Bing haritasının nasıl getirileceğini göstereceğim. Bing Maps XYZ Tiles URL diye yazdığınız zaman zaten onunla ilgili şeyler çıkıyor. Bunu tıklarsanız QGIS'i de ekleyebilirsiniz bu aramaya. Bu şekilde aratırsanız şu şekilde Bing Maps ile ya da diğer haritalarla ilgili bazı linkler geliyor. Şuna tıkladığımız zaman burada Bing Map'in linkini vermiş. Stackexchange.com'da biraz aşağı indiğiniz zaman bunu vermiş. Başka sitelerde de bulabilirsiniz. Ben ilk aramamda bu çıktı. Bunu kopyalıyorum ben. Kopyala diyorum. Şimdi bunu kullanacağım QGIS'te. QGIS'te şu Bing Map'i sileyim ben burada ilk önce. Remove Connection diyorum. Evet diyorum. Şimdi burada XYZ Tiles'a geldiğiniz zaman burada sağ tıkladığınız zaman yeni bağlantı diye bir seçenek var. Buna tıkladığınız zaman şu şekilde bağlantı açılıyor. Burada isim veriyorsunuz. Buraya ben Bing Map'i koyacağım. O yüzden Bing Maps yazıyorum. Şu o kopyaladığım linki buraya yapıştırıyorum. Şurada o bir önceki web sitede kopyaladığım link. Bundan sonra tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi buraya Bing Map benim koyduğum isimle geldi. Bunu getirirsem Bing Map'in uydusu geldi.